Fatoş'tan bu devralacak beni. Yaklaşık 150 metre bana eskortluk yapacak. Fatoş nereye gitti? Fatoş gel. Eşşoğlu eşek. Gel, gel. Neyse gelmesin. Hadi. Şimdi ben gidiyorum. Bu gelecek bakalım. Gel. Geliyor musun? Ne oldu? Vaz mı geçtin? Gel. Aslan oluşum benim. Şimdi bu öne geçiyor ve şu hareketi yapıyor. Aynen ben bak. Ben nasıl geçeceğim? Sen devam etmen lazım. Gel. Gel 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 gel. Evet, şimdi siz göremiyorsunuz ama şöyle ışık tutalım. Güzel bir projektör. Nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Öbür tarafta. Hı. Şimdi burası çamur. Görülüyor mu? Kameraya bile zor giriyor. Biz buradan devriye atacağız. Bu da bana eskortluk yapacak. Gel bakalım, hadi gidelim. Devriyede bakalım neyle karşılaşacağız. Bugün şeyi görmedim. Eğik kulağı görmedim. Bunlar iki kardeşmiş. Birisi kaybolmuş. Hamit diyor ki kayboldu. Şu elimi çekeyim bak. Telefonu da çamura düşürmeden. Çizmem var. Çizmeden önce sakınıyordum ama çizme en çamur neresiyse çizmem varken oraya basıyorum artık. Köpüşümüz de gidiyor. Bu da çok buna da çok bir yiyecek bir şey vermişliğim yok ama iki uç bölgede farklı köpek grupları var. Bunlar da bir sınır çizgisini koku şeyi belirliyor. Bu gidecek gidecek tırların yanına kadar. Tırlar 15-20 metre kadar duruyor bu. Şimdi bu önüne gelecek bu. Bak şu an şurada yanımda bana ref. Yani bu artık ya bunları gel de sevme yani ki biz aynı köylüler gibi, aynı hayvan besleyenler gibi, hani kurda tilkiye karşı hayvanlarını koruyanlar gibi bizim işimiz gece bekçiliği. Bu size görüyorsunuz bak, bu bizim çok büyük makinalarımız. Bak kepçemiz var, katolar var burada. Şu anda şu gördüğünüz alanda 7-8 tane kato var. Bak şu beton mikseri. Bunların şeyleri değerli. Aküleri. Daha hırsızlar daha çok bunların efendim bak bu büyük tekerli lastik, benim boyum kadar lastik tekerleği var. Aküleri değerli. Aküleri çaldırmamak, diğer parçaları söktürtmemek. Yani burada sadece makinalarımız şu an bizim için daha şey. Hurdalar var ama hırsız grupları hurdaya gelmez. Burası merkezden yerleşim yerlerinin bir miktar uzak. Genelde onlar Çekçeklerle veya ufak motorlu araçlarla geliyorlar. Onlar da ses yapıyor. Bu bölgeyi pek tercih etmiyorlar. Bir de yakıt. Yani mesela şuralar tırlarımız. Şu Karot 34'ün burası dibi. İşte bak bu köpek nerede? Bakalım gel. Bakayım nereye gitti? Hah, burada. Şimdi bak bu mesela şu ışıklardan sonra beni bırakacak, gelmeyecek. Ben devreyi tamamlayacağım. Geri dönüşte kaldığı yerden beni alacak. Kulübenin yanına kadar Fatoşların bölgeye kadar götürüyor. Fatoş'un kara köpeği. Hamit bunların hepsine isim takmış ve havlama seslerinden kimin havladığını biliyor. Aha bir tane daha geldi. Bir sarı, iki sarımız oldu şimdi burada. Evet, bir tane daha üçüncü var. Fakat bir de devamlı beni karşılayan akşamları kulağının biri eğik olan köpeğimiz yok. Ama buradakilerin çoğu dişi. Belediye dişileri hep kısırlaştırmış. İşte bak şu şekilde bunlar hep sıra sıra tırlarımız. Su tankerlerimiz var. Bayburt grubun çok sayıda aracı var burada. Evet, çok güzel. İşte bunları kolluyoruz. Birkaç güvenlik, bekçilik yapıyoruz. Emekliliğimize gün sayıyoruz yani. Amacımız sigorta primlerimizi tamamlayıp emekliliğe gün saymak ki benim yanımdaki bütün arkadaşlar öyle. Şimdi şu karşıda bizim paşamız olması lazım. Görevli arkadaştan işaret bekleyeceğim. Şu an onun kulübesine tuttum. Oradan bize yanıt gelecek. Yanıt geldi. Geri dönüyoruz. Evet. Şimdi bak, aha, köpekler kayıp. Bu bölge, şimdi şu bölgeden geçemiyorlar. Çünkü her gün aynı şekilde. Öbür tarafta köpekler, yani hayvanlar arasında kesin kurallar, hiyerarşiler var. Bak o ikisi, şu ışık tuttuğum yerde, dur ışık. Telefonum kötü ama ileriki zamanlarda o ikisi orada beni bekliyor. Yaklaşık 15 metre kaldı aramızda. Kesinlikle koku duvarını aşmıyorlar. Müthiş bir disiplinleri var aralarında. Ama yabancı biri oldu mu bütün her alandaki köpekler ittifak halinde bir araya geliyorlar. Bak oturmuş buraya bekliyor bak. Oturmuş beni bekliyor. Müthişler ya bu hayvanlar. Şimdi bunlara kasaplardan et ve kemik istiyoruz ki şantiyemizin yemi. Hadi gençler gidiyoruz. Teşekkür ederim. Bunlar varken işimiz çok rahat. Hatta işimiz o kadar rahat ki bizim kendi amirlerimiz var mesela. Büyük işletmeler, bekçi gruplarının amirleri var. Bizi denetlemeye, hani bekçiler uyuyor mu, yatıyor mu, görevini aksatıyor mu diye denetlemeye de gelemiyorlar. Bizim <laughs> amirin birini kovalamışlar. Vallahi bir de karanlık burası. Hem çamur bölge.
En ufak bir şeyde bütün şantiye alarma geçiyor. Oldukça büyük bir alan. Devriyenin bir devriyeyi yaklaşık 18-20 dakikada normal yürüyüşte yapıyoruz. Evet, bu videoyu da bir hatırat olarak çektim. Hayvanların işte işi, hayvanlarla bir arada olunca onların lisanı, davranışları öğreniyoruz. Bunlardan birisi hastalansa, bunlardan biri kaybolsa bize uhde oluyor. Bak, orada bekliyor. Onun bölgesi orası artık. Bu yine bunlar şeye kadar, kulübeye kadar gideceğiz. Eğer bunu seversem, bak köpeklerden birini seversen hiyerarşide bir tık üstü olan köpek onu sevmeni engelliyor. Araya giriyor. Onu senden uzaklaştırıyor. Bunu yaparken de kuyruğunu kaldırıyor ve kuyruğunu orta şiddette sallıyor. Bunu gören diğer köpek uzaklaşıyor, yanaşmıyor. Vücut dilleriyle, kuyruk hareketiyle kesinlikle hiyerarşi çok önemli bunlarda. Hatta videomun süresi yeterli olursa aynen o şekil yapacak. Sadece şey değil ya, herhangi bir beklentisi yok. Karınları tok bunların genelde. Onları biraz sevmen, onlarla ilgilenmen, efendime söyleyeyim, onları mutlu ediyor. Aç olurlarsa da onlara çok aç olurlarsa ekmeklerimizi yiyorlar. Ekmek verdiğimizi yiyorlar. Normalde yemiyorlar. Yalnız Fatoş petiböre alıştı. Ben ona her gün bisküvit alıyorum ve bu sefer de yemeği yemiyor, bisküviti bekliyor. Bak şimdi nerede bu sarı? Gel. Neredesin? Bölgesine yaklaştık, beni bıraktı derken geliyor. Ah. Şimdi bak, şimdi bunu seveceğim. Fatoş delirecek. Gel oğlum. Yalandan şimdi bak, Fatoş bunu sevdiğimi duyacak. Oradan çıkacak, araya girecek. Şurada ışık yok. Gel. Küçük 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 küçük. Gel benim aslanım. Bak bak. Duyduğu zaman oradan çıkacak. Gel oğlum. Gel oğlum. Küçük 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 küçük. Neredesin? Aha burada. Bak bunu seversem Fatoş daha çıkmadı. Az önce buradaydı. Al al al. Küçük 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 küçük. Al oğlum al. Yok, çıkmadı. Ya burada değil ya da bizi sallamıyor. Ki Fatoş'un kıskanmama ihtimali yok. Gel oğlum. Al. Aha çıktı. Şimdi onu zorla çıkarttım. Bak hareketlere bak. Şimdi bak Fatoş'un kuyruğu görüyor musunuz? Fatoş bu kuyruğu yaptığı zaman öteki dondu kaldı bak.
Gel gel seveyim seni gel. Bak sarıyı seveceğim, araya girecek. Şu an ben sarıya gidiyorum. Gel. Bak sarıyı seveceğim. Fatoş sevdirmiyor. Gel. Aslanım benim oğlum. Aslanım benim oğlum. Bak hemen girdi oraya. Bak Fatoş'un kuyruk sertleşti. Ve sarı uzaklaşıyor. Kesinlikle bak gitti yattı ama onu sevmeme izin vermedi. Kuyruğunu sağa sola biraz sert ama çok olmamak üzere sallıyor. Diğer köpek haddini bil kırarım kafanın <laughs> ifadesinin karşılığı. Neyse bu kadar köpeklerle uğraştık. Devriyemizi tamamlıyoruz. Burası İkitelli Deresi. Yaklaşık 15-18 metre genişlikte 4 metre civarı bir yüksekliği var. Evet, burası bu. Niş İstanbul, TİM, Türkiye İhracatçılar Meclisi, Atatürk Havalimanı. İşte bu alan böyle. Videomuz ne olmuş? 11 dakika. Kapatalım.